Bu ne be ya? Japon askeri gibi. Şapkalık şoför mü kaldı affedersiniz yani? Vallahi bunun tamiri ziyandır. Ben bunu sökeyim, yenisini takayım. En az beş yılı var. Kardeşim bak biz burada kiracıyız. Yeni taşındık. Sen şimdi on tamir et, Fazla masraf çıkartma bize. Ah canım ablam be ya. Bak benden garanti veriyorum. Sen beş yıldan fazla oturursun. Onlarca yıl bu mahallede oturursun. Çok güzel mahalledir bizim mahalle be ya. Kimse kimseyi burnuna sokmaz. Ha. Şimdi sen onu tamir et. Biz düşünelim. Şimdilik olsun da tam oldu ama günah <laughs> benden gitti bak. <laughs> Ay bakalım Münah. Şey, o, o boru çıkıyor, o borusu çıkar orada. ha. Şu... <laughs> Allah Allah Ne Allah. <laughs> yapıyorsun? Allah Ne yapıyorsun? Balayı kapat! Balayı kapat! Balayı Allah kapa Allah Ay ama İsmail'in kafası bacaya sıkıştı. Koş. Ah. ah. İsmail, ah. bizim İsmail hangi bacaya be ya? Ah. İsmail. Ah. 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 Sen nasıl soktun o koca kafanı? <laughs> kadar ya. Ben sana demiyor muyum be ya? Her yeri burnunu sokma diye sen kafanı kokmuşsun bacaya be ya. Ya çıkarsanıza kafasını boğulacak. Boğulursa boğulsun be ya. Ah. Çıraklık ders almak demektir. Ders vereceğini çıkarsana çocuğu deli. Hiçbir yerine dokunamam ben onun. Vallahi daha yeni çıraktır sigortasını bile ödemedik yani. Ben dokunamam. Ne demek dokunamam? Ne demek dokunamam? Çıkar kafasını al götür çırağını hadi. Ülger, ben onu öyle çekiştirirken, ye boynu çıtıttan hakkı derse... ...ondan sonra bütün sorumluluk bana. Ben sorumlu değilim ki ya. Şevkat verdi bunu benim yanıma. Onun kefili Şevkat'tır. Ben gidip Şevkat'i çağırayım. Ha nereye gidiyorsun? Gel çıkalım. Bir dakika, bir dakika. Ha, bu arada siz böyle mukayyet olun, Gıpraşmasın öyle. Vallahi boynu kar bu ya, gerizekalı. Ah Bozkır'a! Şevkat! Şevkat! Ne şimdi ya. Acele et. Ne oldu la? Lama mı düştü? İsmail'in başı sıkıştı. Baca deliğine. yeni mini çıkartamayız yeni komşunun evinde. Madem sen kefil gel çıkar hadi. Ben nerede kefilim oğlum? Yok o kefil. Muhtar gelsin. Vallahi ben tanımam muhtarı falan. Sen yarın da verdin çırak olarak. Sen kefilsin gel çıkar. Cuma haklı. Sen soktun sen çıkar. Hadi Allah'ını seversen koş. Vallahi çocuk kötü durumda. Bak sigortası da başlamadı. Yemin ederim ben ödemem ha. Ölürsem ölürse tazminatım. İsmail, İsmail iyi misin? <laughs> ne? Ya yani ne diyorsun anlamıyorum ki bak İsmail iyiysen ellerini şıplat. Tamam. Nefes alabiliyormusun peki? Ha? İsmail nefes alabiliyorsan iki elini birden şıplat. Oh. Teyze ne? Ne yapıyorsun sen? Adam can derdinde, sen göbek attırıyorsun. Ya anne, depremde falan böyle yapıyorlar, tamam mı? Adamı yalnız halde bırakalım da bayılsın ölsün mü ya? Bu olmasın! <laughs> Bu olmasın! Bu olmasın! Evres ol. ver! Evres ver be ya! Şefka, şefkat, Şefkat'a ver be ya! Gel Şefkat, geç, geç, geç! Merhaba komiserim. Geçmiş olsun. Gel Şefkat abi, gel. Geçmiş. Dur bakın. İsmail! Ben geldim kardeşim. Şevkat. Dur dur sabit dur. Kafanı oynatma. Şimdi seni şey çekeceğim. Tamam mı? Dur. Yok <laughs> ah, bunun ağır. Kafası sıkışmış. Hadi ya. Yapma. Evet. Ah. Yapma sen yapma. Dur bakayım dur. Dur şuradan destekle abanacağım dur. Can acıyor bunun. Tamam. Bu yapmak yıkmak lazım ya. Ne? Merak etmeyin sizden para Ah, yok. Tamam tamam. Ah, dur, dur, O, şekilde olmaz. Ben halledeceğim. İki dakika verin bana. İki dakikayı hallediyor. Bekle. Ben çekiyorum. Ya, be ya Ay yapma! Ay yapma! <laughs> ah, yok yapma! Şey ya, yok yapma! Bana bir şey yapma! Bu çocuk ölecek be ya. Ölçek sigortasını bile mi yaptırmadım ben daha başıma başı hiç gelecek benim dükkanımı mı be ya. Allah belanı versin seni be ya. Allah belanı versin önce! Şey. <laughs> Hayırdır Sevkat? Aksiyon! Kazım! Kazım! Lan Arşimet! Ne var Şevkat Kazım Kazım ya? Ne var ya? Ha oğlum İsmail'in kafası bacaya sıkışmış la. Şu sabunu keseyi falan kap da gel hadi. Ha e, Ondan sonra bekle yapma, içeride kese kese köpüklü müşteri lan. Dur! Köpüklü müşterim var hemen geliyorum. Lan oğlum acele diyorum hadi lan. Tamam geliyorum ya bak. Kese ya, kese dursana kese. mesaiden alıyorsun bak. İş kıyafetimle gelirim Şevkat. zaten aranıyorsun cıplak gezmeye. Gel hadi gel çabuk. Ne tamam. Kese. Ya, vurup duruyorsun ben. Geldim. Var mı lan yardım edecek bir şey? Yok la sağ ol. Oğlum Amasya getirse hala ya da niye de? Acı tutmuyor Amasya ya. ya. Oğlum Granny Smith getiriyorsun, Golden getiriyorsun. Vallahi ben bunları yemiyorum ya. Yo yo bir tane al oğlum ya. Oğlum ben yok yelden başka ağzıma sunuyorum. Bunlar yaramaz ya. Ne var çabuk? Ne var çabuk? Gel. Ha gel. Hadi koş koş koş. Kolay gelsin. Dikkat edin lan. Koparmayın İsmail'in kelleyi. <laughs> Vallahi yeminimi bozacağım yoksa ölecek bu kızancağız be. kaç bakalım kız var oradan. Ya ne yapıyorsun onları? Ne yapacaksın? Bu sivri uçluyla böyle yanından kıyın kıyın açacağım diliyi uçacağım öyle çıkacağım merak etme zarar olmaz. Ya ensizine boynuna başına gelsin ne olacak. Mukadderat artık. Allah affetsin. <laughs> Hazır Bismillah. <laughs> Açtım mı <be>. ya? <laughs> <laughs> durun durun. Dur. Geldi geldi. Ne işin var senin bu kılıkta burada? Bekar kız var evde. Teessüf ederim. Ya yani ben mesai saatindeyim. Bu da benim iş kıyafetim. Allah Allah. Ya dalgıçlar paletle şunlar evet. gelle mi geziyor? Ben olsam gezerim. Niye getirdin? Al götür bunu çabuk. Ya yenge yok. Ah, hani şu e, köpükle sabunla falan onu öyle güzelce köpükleyip oradan sitte kaydırma yöntemiyle çıkar diye ben şey yaptım. Hadi sen yap. Öyle çıkmaz be ya. İnce uçlu var. Alleyeceğim ben. Rahat ol. Cuma üstü öyle olmaz. İn bakayım sen. Sıcak su var mı ya? Bir... Hadi kızım sana zahmet. Tamam tamam ben hemen getiriyorum. Hadi Sıcak ya. suyu ne yapacaksın? Doğumu yapıyor mu burada ya? Kafası oh, Ne yapacak lan? Bir bileyim ben ya. Aman. Fena sıkışmış bu ya. Allah Allah. Nasıl sıkıştı? Ne bileyim oğlum ben fizik yüksek mühendisi miyim? Bak işte. Geldi su geldi. Hah, sağ ol kızım. Vallahi Çok sağ ol işte bununla. Şimdi halledersin. Oh. Amama beklerim hepinizi. Vallahi Osmanlı masajı. Kleopatra masajı. Tay. Bütün masajların hepsini yapar. Ya şunu şuradan çıkar yeter Allah aşkına. Bence Bacak, Şöyle şunu şuraya bir döşeyelim. <laughs> Şöyle <Şurayı> alalım biraz daha. Şöyle Tamam. Şimdi bir çekelim. <gülüyor> <gülüyor> Yok. <gülüyor> Allah Allah. Bir dakika. Bekle bakalım. <laughs> <Heh. gülüyor> Sıkı dur İsmail. <laughs> dik yap kafanı dik. 90 derece. Kıpırdama <laughs> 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 ama sıkışmış bu ha. Hadi. Hadi bakalım. Şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Aa. Allah. Aa. Tamam, tamam. Yumuyoruz gözlerini. bakmıyoruz. Tamam, kapat. Tamam. Ya usta tellak zirik beraber. Kes lan. Kes şunu almama götür, yıka getir hadi. Fırla. İsmail iyi misin Fırla. Fırla. Hemen yıkıyorum. İyi değil mi? Tamam canım. İsmail iyi misin İsmail? Kusura bakmayın. Neyse bununla geçmiş olsun. Bitti gitti. Ah maşallah geçmiş olsun. Ah, Allah olsun. daha bir kaza verememsin. Ah, ah çok geçmiş olsun. Kusura bakmayın. Bizim evine getirelim Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.